Baharın habercisi yirmi bir Mart Nevruz kutlamaları bu yıl bir gün öne çekildi. Amaç çok daha insanın bir araya gelmesiydi. Nevruz'un hafta sonuna kaydırılarak kutlandığı illerden biri de başkent Ankara'ydı. Ankara'nın farklı semtlerinden gelen yüzlerce kişi kutlamaların yapıldığı kolej meydanında buluştu. Ankara'daki Nevruz törenlerine B D P ve Ö D P gibi partilerle sendikalar ve marjinal sol gruplardan yaklaşık yirmi sivil toplum kuruluşu da destek verdi. Saat on ikide başlayan tören sebebiyle başkentin pek çok noktasında yollar araç ve yaya trafiğine kapatıldı. Geniş güvenlik önlemleri altında gerçekleşen törende sık sık Kürtçe slogan atıldı, törene katılanlar halaylarla zılgıtlarla tempo tuttu. Ankara'daki törenlerde coşku Nevruz ateşinin yakılmasıyla doruğa ulaştı. Çocukların ve bayanların ön plana çıkarıldığı bu yılki Nevruz törenleri başkentte başladığı gibi olaysız sona erdi.